No, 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 no.
Ucu nerede lan bu? Tekrar deniyoruz. Kaldır. Kaldır elleri, kaldır elleri. R D R bir zamanı. Ananı sikeyim ya.
I said, get that test me. Bitch, I'm in the test.
Oh! Maskenin içi anüs gibi kokuyor anın.
I bought the G L E, they got it right for me.
R D R'yi biraz modladım ama hangi modları koyduğumu hatırlamıyorum. Damn. Bu kimin evi lan? Kurdistan, Kurdistan, Kurdistan'a bakın bak. Breaking Bad tarzı müzik. Aha, John Marston. Bak herkes giyinmiş, insan gibi giyinmiş böyle yürüyorlar. Hayvan mağara adamı gibi yırtık yırtık gelmiş, kafası zor. Ne oluyor lan? Bunlar kim? Tekmele çocuğu, tekmele. Silah sık. Bill Williamson mı? O şey değil mi oğlum R D R ikideki Bill? Şişko, gay orospu çocuğu. Black ve Black White Blackwater. Black Waiter diyecektim az kala. Kendimi öldürecek. Trene mi binecek? Bu işte polis ofiseri diye düşünüyorum. Orospu çocuğu burnunu kaşıdı. No no. Aha. Niye hiç siyahi birisi yok? Ya tipini sikeyim, o çene ne?
Not only do people now have motor cars, Father, but I heard that pretty soon we will be able to.
Ha, uçaklar var. Kulelere çarpacağız. Kirk coming mi? Yes king. Yemin ederim şu arkan dön. John kafasına şöyle uppercut vur şu teyzenin. Allah sen git dişini temizle ya, sapsarı. Oy oy. Özledim oy oy. Hızlı koşmak için L shift tuşuna bas. Şöyle bir şey yaparsam. <laughs> Gel lan. Oh! Ah, bana bakıyor. Bana silah doğrultuyor. Bana silah doğrultuyor. Bana silah doğrultuyor. Oho! Ne yapıyorsun lan? Gel. Gel. Ah! Oh! Oh! Oh!
Yere düşür. F F F. Tak. Aynen vur vur vur. A. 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 Orospu çocuğu. Gel lan. Hı. Tak. Oho. Ha? Ne oldu lan? Kalk ayağa. Kalk lan. Kalk. Çüküne tekme çüküne. Neyse adam hak ettiğini buldu. Hala orospu. Çık. Götürü götürü. Tekrar yere düşür. Tak. Aa. Puh. Oğlum öl. Bıçağım bıçağım yok mu? Ha. Ya.
O nasıl zıplama lan? Roblox parkuru zıplama.
Marston! Mister Marston!
Oo, ne yapıyor lan?
You must be John Marston.
He.
I'm Jake. Your friends from Blackwater hired me to guide you.
İyiymiş.
But pleased to meet you, Jake.
Ben olmadım. Tipine bak şunun. Evsiz köylüye benziyor.
No harm done.
Jake götünü sikeceğim. Yürü!
Dirty a whole
<laughs> At sürelim bakalım hadi. Gel.
Take it easy until we're out of town.
Ain't no point in causing a ruckus.
Oh! Uçuyorum! Jack senin var ya onun. Gel şuraya.
Go!
Niye kamera açısı bu kadar uzakta Allah aşkına? Benim kadar hızlı koşmazsan seni beklemem lan. İhtiyar piç.
You damn coyotes. What a waste of good meat.
Bu ne lan? Önemli kişilere, yerlere, olaylara odaklanmak için V basılı tutma.
Not far now, Mister Marston. The fort's just over this hill.
Altı üstü geyik yiyorlar amına koyayım.
Let's go!
Niye öyle ses çıkardı o? F NAF animatroni gibi amına götünü s- O ne lan?
Listen, mister. This here's what's left of Fort Mercer. Some gang rode in and took the place over.
E. E.
So I understand.
This is where we part ways, friend. You have yourself a good time.
Okey. Hadi hoşça kal. Adını unuttuğum kişi.
Bill!
Bill mi?
Bill, I've come for you!
Bize ihanet eden orospu çocuğu.
Bill Williamson! Come out here right now!
Adam silahla çıksa kafana ateş etse ne yapacaksın?
Go away now, John. Don't make me kill you.
Nobody needs to kill anyone, Bill.
Sen beni mi öldüreceksin? Gel deneyelim. Dedim.
You must think I was born yesterday. You always did think I was an idiot.
Öyle, beynin öyle çalışıyor bence.
That ain't fair, Bill.
Bill orospu çocuğu, sen bize ihanet ettin. Aptal piç.
I'm trying to save you.
Kurtarmaya mı? Öldürsene bunu.
Oh.
Gay orospu çocuk. Dedim lan üç kişiyle gangbang yapıyor.
Bill, please. They want to kill us all. I can help you.
Kim? Kim öldürecek lan bizi?
Well, you never tried to save me before.
Lan sen bize ihanet ettin.
You only seemed to save yourself.
Ne diyor bu ya?
Bill, I implore you think about this.
<laughs> You implore me? <laughs> You implore me. You always were one for fancy words.
Dişlerine bak adamın ya. Ne?
Now I'm in charge!
Ya bir kuleyi çaldın diye sende yetki olmuyor.
No more Dutch!
Piç gerizekalı. Dutch mı?
No more
O Dutch bir gelsin.
to send someone just a little bit more impressive next time.
John hadi geri git.
Well,
John yapma.
Oh. <laughs>
Abi üç kişi sana silahla bakıyor. Arthur olduğunu mu düşünüyorsun sen? Onlar kim lan? Oğlum cesedimi çalıyorlar. Yamyamlar. Oğlum ne yapıyorsun? Ha, götümden tutma, götümden tutma bak. Yarrak etli tost yemeyen de yani. Yeni dostlar eski sorunlar. Oo, bandajlamışlar lan beni. Domaltmasınlar şimdi de. Aa John. Hadi kalk bakalım.
Well, you're alive.
Siz kimsiniz hanımefendi?
So it would seem.
So, how do you feel?
Ne oluyor lan?
I don't know the polite word for it.
I do.
John havada uçuyorsun.
It's the word we use.
Süper güçlerin var.
I was... Oh. I was doing something stupid. I was trying to give Mister Williamson a chance.
Ya geri zekalı gibi. Ya sen silahını çıkartmayacaktın orada. Arkanı dönüp gidecektin.
Knew him.
John evin içindeki her şeyi yok ettin.
Take my time and go after him in the kind way.
Oğlum John sen eskiden söylesene böyle süper güçlerinin olduğunu.
Well, that sounds very...
Ya John evin tüm kaplamalarının ağzına sıçtın. Oyunun tekrar çalışması için tekrar silip yeniden indirdim. Amını götünü s- Yeniden silip indirince galiba John Marston'ın süper güçleri gitti. Nereye gidiyoruz? Şu map'teki mavi yere mi? Okey, sana bir yumruk atabilir miyim? Çocuğu gel lan adamsan.
You ain't asleep at the switch, are you?
Adam sen kalk ayağa. Kalk, kalk ayağa.
Bye.
Oh! İki karı mı var orada? Zıpla üzerlerine zıpla. Hop! Tok.
What are you...
Döv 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 döv.
It's all going to hell!
Tok tok tok.
Mister Marston, back in the land of the living.
Sen misin Bonnie? Cezaevi mi?
Where we lock up goose and outlaws, such as...
Ha burası ha hapis.
Hop on up. He won't bite.
Yok ama ben ısırırım. Burası tok.
Stop that immediately!
Tamam tamam tamam.
How about a cold drink, Mister Marston?
Thank you, ma'am.
Zehirleme lütfen beni.
Mister Marston, remember me telling you about the
Miss MacFarlane.
Ne oluyor lan?
trouble we've been having with rustlers and other undesirables?
I do.
Ben hatırlamıyorum.
Will you help me keep watch on the property line this evening?
Gece gece, akşam akşam, sabah sabah.
I want to see just who is trespassing.
Ananı s**.
God damn it, these rabbits are at it again. Come on, let's get rid of them once and for all.
Tavşan mı? Aa. Ha, tavşanları öldüreceğiz, okey.
Good shot. That's it, kill those little varmints.
Eğim almak çok zor.
You're better at shooting rabbits than outlaws, I see.
Kaçıyor bu.
Let's mount up and patrol along the property.
Kaçma lan. Heh.
Was that a coyote? Get those pests before they scare the livestock.
Let's go.
Nature's cruel.
Oho biatch. Oho. Akşam akşam tüm uyuyanları uyandırdık şu an. Ağızlarına sıçtık amına koyayım. Lan oç. Ezdim galiba. Yok.
That coyote won't be back.
Bir. iki.
Nice shot.
Orospu. Tavuklarımızı yemişler.
Well, we got rid of the coyotes. I just wish we'd saved all the chickens.
Bir şey olmaz tavuklardan da bir tane o tilkileri vurduysan götümü s- Çok hızlı ilerliyoruz.
Let's go. I'll take you back to your room. You know, you can actually handle a rifle.
It's something I've had a little experience in.
Evet. Biraz, birazcık minicik.
Maybe Bill Williamson did get...
Ben insan vurmaya ne zaman başlayacağım?
Ee, oyunu geri sarmadı ve onurum azaldı. Kimse bana söylemedi onurumun azalabileceğini.
You got that tin on your chest, so go do something.
Orospu çocuğu polise haber vermiş. Geliyor.
Let that dumb son bitch get out of my sight.
Baba lan. Orospu çocuğu adam yumruklarla vs atar, gel. Amcık piç. Aa, aa. Hadi öbür gelmeden öldür. Oo! Oh, patlattım. Kol değiştirebiliyor muyum lan? Aa, aynen. Özür dilerim beyefendi. Şık vuruşu. Tak. Orası neresi lan? Orası öl... Mer... Bill'in bizi vurduğu yer mi? Kanka! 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 Ne haber lan köpücük? Sevebiliyor muyum seni? Oh, sikim. Özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Oh! Oh, V S köpekle V S. Gel.
Get the hell away from me!
Oh! Tamam, böyle kalırsın piç. Oh, tekme. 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 Arkadaşlar hayvanları çok seviyorum.
Come on then.
Cidden özür dilerim. Ben böyle bir insan değil.
That dog never did no harm.
Köpeği vurabileceğimizi düşünmedim. Yolumuzdaki engeller. Engelliler mi engeller mi?
Oh, Mister Marston, how are you doing today?
İyiyim, birkaç kişi öldürdüm.
I'm well, Miss MacFarlane.
You know, you never did tell me how you met that Bill Williamson or what you wanted from him.
Şşş, gizli kalacak, gizli kalacak. Şimdi ne oldu biliyor musun?
I certainly don't mind you asking if you don't mind.
Bill benim dayımın kız kardeşiymiş.
See, it's a complicated and somewhat pathetic story.
Sonra dayımla değil, benim karımla evlendi.
By telling you, not only would I be putting your life in danger, but also threatening the lives of...
Ya John sallama amına koyayım. De, I, I was in the gang, I was in the hood, O block.
All about
Ya ma Allah aşkına John, önüne gelen adamı öldürüyorsun.
I understand there's a likes to have some exotic secrets, so as country folk are in.
Böyle bir kadın çıktı önüne, hemen şey şey konuşmaya başladın.
<laughs> Oh, you won't be. I'll race you right now.
Benimle yarışacaksın. Hadi bakalım gel.
We'll see. One, go!
Let's go.
I trust you're not gonna be a gentleman about this!
Koş. Koş.
You don't mind at all, Miss MacFarlane.
Sus lan. Aa! Amına koyayım, koş. Atı kontrol etmek birazcık zormuş ha. <laughs> Orası geçtim.
This sure beats milking cows!
Ha? Gel bakalım. Beni geçebileceğini mi sandın? Senin önüne. Lütfen bir yere çarpma.
Should I wait for you to catch up?
Amını götünü sikeyim John. John.
You're not as bad as I thought you'd be!
John. Yollarda ve patikalarda daha hızlı mı koşar? Amına koyayım, atın staminası yok.
Yeah! Call yourself a dangerous outlaw?
Ya sussana Kürt ya.
Is that the best you can do?
Would you like me to slow down?
<laughs> Babadır bizim için John. Aa, John senin götünü
Neck and neck, Miss MacFarlane.
Kafa kafaya mı? Sen benim kafamı...
I have got you now!
Yapma yapma yapma. Ya atlarımız öpüşüyor ya.
Up the pace.
Hadi.
Come on, boys.
Jingle those spurs, Miss MacFarlane.
Ne diyorsun? Çok konuşuyorsun John, sus, öldüreceğim şimdi seni böyle. Kanka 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 kanka. İkinci tur mu var?
That's more like it.
Gel buraya. Bunun atı benden on kat falan. Ananı sikeyim. <laughs> Let's go.
That was fun.
Evet geçtim seni. Geçtim. Onu geçtim. Bitch pussy bitch. Nam yirmi. Namım arttı lan. Neyse dur, videoyu bitirmeden önce şuradaki karaya bir sıkam.
Now you just stay calm, lady.
<laughs> Geçmiş olsun abla. Bir de şuradaki şerife rushlayayım bir. Abi gel de bombayı kuruyorlar. Bombayı kur.
I said, get that test, bitch, I'm in the test. I bought the G L E, they got it rap for me. I pop a lot of pills, I know it's bad for me. I heard a lot of shit, a lot of blasphemy. Hey, I heard they were talking shit, I heard they were after me. Hey.